Edirne'de pazarda kilosu 250 liradan satılan sarımsak cep yakıyor. Pazartesi pazarında alışveriş yapan vatandaşlar hayat pahalılığından şikayet etti.
Hayat pahalılığı. Ne diyebilirim ki? Biz yazın alıyoruz, kışın kullanıyoruz. Ben 170'e 150'ye aldım yazın. Şimdi 250.
Kilosu 250 liradan satılan sarımsaktan almakta güçlük çektiğini ifade eden vatandaşlar sarımsağı kiloyla almanın güç olduğunu kaydetti.
Vallahi şu anda bazı ürünler tabii ki farklı. Birbirini tutmuyor yani. Bugün bir lahana alırsın 70 lira, 80 lira. Ne bileyim, kimi yerde 25 lira, kimi yerde turp 30 lira. Yani ürünler biraz pahalı yani şu durumda. Bugün ben de köylüyüm, çiftçiyim ama hani biz o fiyata satamayız yani bunu şimdi. Bize geldiği zaman alırlar 30 liradan veya 25 liradan. Vallahi 250 lira. Alırsak da iki kafa alırız kokuluk. Hani <laughs> cacık falan ıvır zıvır yapmak için böyle.
Çok çok pahalı. Yetiştiremiyorum. Hep yarımşar yarımşar kilo çocuklarla beraber. Çocukların yiyeceklerini alabiliyorum ancak. Yani azar azar. Para yetmediği yerde bıraktılar. 2 lirasını verdiler bana. Aldım. Çocuklar istiyor diye portakal aldım. Yetişmiyor. Çok pahalılık. Çok pahalılık. Olacak gibi değil yani. Bu gidiş nereye gidiyor bilmiyorum. Geçim çok zor. Yetmiyor. Bereket kendi evimiz. Kartlarla idare ediyoruz. Oradan çek. Bu pazara mecbur nakit gerekiyor. Karttan çekiyorsun, pazara geliyorsun. Aylık gelince kartları ödüyorsun. Öyle geçiniyoruz. Sarımsağı, iki diş sarımsak aldığımda yarıya bölüyorum sırasına göre. Mecbur kaldığım zaman istiyor çocuklar, torunları bakıyorum.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.